Her şeyin aşırısı zarar.
Evet.
Yani aşırı sevgi, o zaman çocuk sevgi bağımlısı oluyor. Çocuk belli bir yaşa kadar o eleştiriyi aldığında onun ayırdında olamaz. Belli bir yaştan sonra uyanır ama orada bilinçaltına kodlanmış olur onlar. Ve hani annem bile beni eleştiriyorsa bende bir arıza var diyor yani. Ve orada sevildiğini hissetmiyor. Anneden o akışı alamıyor. Sonrasında büyüdüğünde evet annesinin onu aslında sevdiğini anlıyor ama orada o kayıtlar kalıyor bir şekilde.
Hı hı.
Aşırı sevgiye gelince büyüyor, yetişkin oluyor. Annesi gibi başkalarının da onu sevmesini bekleyebiliyor.
Yani.
Annesinden aldığı sevgi gibi sevgiyi başkalarından da bekliyor.
Hı.
Annesi ona hep çok sevmiş, aşırı sevmiş hatta bu anlamda. Sevgi bağımlısı olabiliyor. Ama dışarıda böyle bir dünya yok.
Ya da şey mi diyor acaba?
Alma
Sevilmek böyle bir şey. Beni annem hem sevdi hem eleştirdi. Hem sevilip hem eleştiriliyorsam sevgi budur. Yani.
evet öyle de kodlanıyor ama daha çok da hani annem beni eleştiriyor. Demek ki beni yeteri kadar sevmiyor ya da gelebiliyor.
Evet.
Bu yüzden de büyüdüğünde insanlardan hep onay bekliyor olabiliyor. Ya da sevilmek için, kabul edilmek için ekstra fedakarlıklar, tavizler ilişkide orada burada verme eğiliminde olabiliyor. O zaman da ilişkilerinde dengesizlik oluyor.
Evet.
Kendi değerini tam bilemeyebiliyor. Kendi kul hakkına girebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Yaşamdan yeteri kadar alamıyor. Bolluk bereketi alamıyor.
Yani anneyle arayı iyi tutmak o zaman.
Ve
Buradan da aldığım mesaj bu. Yaşamda ilerlemek için anne, anne, anne.
büyük planda ama sen gerçek anlamda onurlandırdığında sistem böyle mucizevi. O rahim enerjiyle bütünleşiyorsun. Yaradan'ın sevgisiyle, şefkatiyle bütünleşiyorsun. Çatışmaların bitiyor. Koşulsuz şartsız sevilmeyi hak ettiğini hissediyorsun. Öbür türlü ilişkilerde orada burada sevilmem için tavizler vermeliyim, kendimden ödün vermeliyim gibi.
Kesinlikle. Kesinlikle.